Çok merak edilen altın konusuna döneceğim ama bu sıcak gelişme bugün sabah geldi.
Evet.
Sizinle sohbetlerimizde de yer yer zaten bunlardan ayrı ekonomiyi okuyamayacağımızı söylüyoruz.
Evet. Evet.
Bu görüşme, özellikle bu çip krizi dünyada farklı başlıklarda konuşuldu.
Evet.
Bu görüşme ekonomi açısından dünyada neden önemliydi? Nasıl bir seyir yansıtır ekonomiye? Bunu sormuş olayım önce.
Küresel piyasaların gözü iki konudaydı. Birincisi dün akşam Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı. Bir de bu sabah işte Trump'la Xi arasında gerçekleşen görüşme. Siz de ifade ettiğiniz gibi görüşme 1 saat 40 dakika sürdü. %57'den %47'ye bu gümrük vergileri geri çekildi. Tabii verilen mesajlar önemliydi. Trump 2026 yılının Nisan ayında Çin'e gideceğini açıkladı.
Hı hı.
Burada piyasaları olumlu yönde, en azından borsaları olumlu yönde destekleyen gelişmeler ve görüşmeler olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle nadir toprak elementlerinde bir toparlanma, altın gibi riskli ve değerli metallerde bir geri çekilme artık muhtemeldi. Çünkü piyasalar oldukça kendini kasmıştı ve bundan sonraki süreçlerde biraz daha iyimser bir piyasa kapanışı göreceğiz gibi duruyor. Ama gerçek olan bir şey var. Her ne kadar Trump'ın Çin ziyaretine 6 ay olsa da yine bu 6 aylık süreç içerisinde zaman zaman Amerikan-Çin ticari savaşlarında tansiyon yüksek olabilir. Çünkü Trump'ın ne zaman ne söyleyeceği belli olmuyor maalesef. Dolayısıyla ilk görüşmenin olumlu geçtiğini, piyasalara olumlu yansıdığını söyleyebiliriz.
Peki bu çiplerle ilgili başlıkta neler söyleyebiliriz? Yani bu çipler neden krize yol açmış da işin aslı neydi? Hem onu da birazcık bize anlatırsanız, bu çiplerle ilgili kriz çözülürse ne olur? Neye etki eder? Bu başlığı da dinlemek isterim sizden.
Yani bu çip krizi zaten bahanelerden bir tanesi. Bu çip kriziyle birlikte zaten teknoloji burada.
Hı.
Kripto para piyasasındaki hedefi Trump'ın zaten belli ama teknoloji tarafı daha çok önemli. Çünkü Amerika teknolojinin elinden gitmesini istemiyor ve teknoloji merkezi olarak Amerika'yı ön planda tutuyor ve modern teknolojide, bugünkü yapay zeka teknolojisinde Çin dünyada ciddi bir pastadan dilim almaya devam ediyor ve aşırı bir şekilde büyümeye devam ediyor. Çin yuanı dolar karşısında 10 aylık süreçte %10 fazla bir getiri sağladı. Hem altın rezervlerini Çin artırmaya devam ediyor. Çip krizi sadece bahanelerden bir tanesi ama bu çip kriziyle birlikte Amerika'nın teknolojide birinciliği, liderliği elinden bırakmama gibi bir gayreti var. O yüzden yaptırım kararları da zaman zaman açıklanabilir bu konuyla alakalı. Ama bu çip krizinin aşılması biraz problem. Yani uzun vadede tekrar gündeme gelebilir diye düşünüyorum.
Hı.
Bu problemler şimdilik aşılacak gibi durmuyor.
Peki, yani önümüzdeki süreç eğer böyle ılımlı ve olumlu yürütülürse ekonomiye yansıması da bugüne bakarsak olumlu olacak diyebiliriz.
Yani şimdilik evet, ama 2026 yılında çok belirsizlikler halen devam ediyor.
Evet.
Jeopolitik gerilimler var. Her ne kadar ticaret savaşı gündemde olsa da aslında Trump'ın karşısında Rusya, İran gibi ülkeler de var ve bu Çin'de müttefik ülkelerden olduğu için bir noktada Çin'i de hedef alıyor. Özellikle yapay zeka teknolojisinin zirve yaptığı bir dönemde, modern teknolojinin kullanıldığı bir dönemde Çin büyümeye devam ediyor. Bu büyüme Trump'ı rahatsız ediyor. İşte kripto para piyasası ile ilgili bir merkez üssü kurmayı düşünüyor ama Çin burada birçok hamle yapıyor.
Hı hı.
İşte insanlar varlıklarını Çin yuanı üzerinden biriktirmeye devam ediyor. Altın alımlarını Çin daha fazla yapmaya devam ediyor ki rezerv paralar niteliğinde Amerika'da 8133 tonluk bir altın rezerv var. Doları kullanmayan, doları kullanmak istemeyen bir Çin de var karşılarında. Dolayısıyla Çin'le Amerika'nın hikayesi biraz uzayacak gibi duruyor.
Bir yandan da bakıyorum haber sitelerine, bir bakıra dikkat çekme var. Özellikle uluslararası medyada.
Evet. Evet.
Ben ilişkiyi kuramadım. Şimdi bu yumuşama sonrasında bakırdaki fiyatların bayağı uçtuğunu söylüyorlar. Yani neden?
Tabii, endüstriyel metaller grubunda. Endüstriyel metallerde bakır teknolojide çok kullanılan bir emtia. Dolayısıyla da bu endüstriyel metallerde bakır başı çekiyor. Talep arz problemleri de burada dikkat çekici ama bakır endüstriyel metaller tarafında en çok tercih edilen emtia olduğu için en çok bakır tarafına yansıyor ve 2026 yılında platin ve paladyumdan daha çok bakırın geleceği biraz daha konuşuluyor.
Hmm.
Özellikle bakır modern teknolojik ortamda yapay zeka teknolojisinin biraz daha ivme kazandığı bir dönemde daha çok tercih edilen endüstriyel bir metal olduğu için bakıra yansıması biraz daha fazla ama bu şimdilik dalgalanma, kısa vadeli dalgalanma, biraz daha uzun vadeye baktığımız zaman platin, paladyum, işte bakır gibi metaller biraz daha ön plana çıkacak gibi duruyor.
Hmm. Hı hı. Peki İslam Bey, gelelim esas <laughs> meselemize. Seyircilerimiz merakla bekliyorlar.
Evet.
Şimdi altın bir yükseldi, bir düştü, bir yükseldi.
Evet.
Siz dediniz ki bir yanlış hatırlamıyorsam bir manipülasyon yaşandı.
Evet.
Bu da biraz böyle olacak ama sonrasında yükseliş trendi devam edecek.
Evet, evet.
En son konuştuğumuzda almak için de satmak için de biraz duralım demiştiniz yayında.
Evet. Evet, duralım.
Şimdi bugün itibarıyla arkadaşlarım rakamları da ekrana taşıdılar. Ne yapılmalı, ne oluyor altında?
Altın tarafında diğer yayınlarımızda ifade ettiğim gibi ons altın tarafında 4282 dolar seviyesine kadar sert bir şekilde yükseliş, gram altın tarafında 6282-6300 lira seviyesine kadar bir yükseliş gördük. Tamamen bir manipülasyon fiyatlamasıydı. Burada özellikle Sürü psikolojisi çok önemli. Panikle alım yapanlar ciddi anlamda zarar etti. Uzun vadede etmeyecekler ama kısa vadede zarar ettiler. Çünkü ons altın 3885 dolar seviyesine kadar bu hafta geriledi. Oradan tekrar tepki alımıyla dün Fed önemliydi burada. Fed'in kararı 25 baz puanlık faiz indirimi yaptı. Beklentiler önceden satın alınıyordu. 3885 dolar seviyesinden 4030 dolar seviyesine kadar yükselmişti. Beklenti önceden satın alındığı için şu anda da 3967 dolar, yani 4000 dolar seviyesinin altındayız ons altın tarafında.
Hı hı.
Yine aşağıda alanlarımız var. Panik yapmadan beklemekte fayda var. Yine de yüksek. Burada 3800 dolar destek seviyesini kısa vadede yine takip ediyor olacağız. Yine 2025-2026 yılıyla alakalı işte 4888 dolar asıl hedef noktası. Buraları takip etmeye devam edeceğiz ama düşüş yönlü beklentimiz hala devam ediyor. Yine o teknik düzeltmeler, sağlıklı düşüşler daha bitmedi. Gram altın tarafında malum 6300 lira seviyesine kadar hızlı bir yükseliş vardı. Yine burada vatandaşlarımıza sakin olun uyarımızı anımsatmak isterim. Şu anda 5690 lira seviyesinde 5555 lira seviyesine kadar gerileyen bir gram altın gördük hafta içinde. Tekrar yine 5500-6000 lira aralığını kısa vadede takip ediyor olacağız.
Hı.
Ons altın nedenli tekrar geri çekilmeler bekliyoruz. Bu geri çekilmelerde yine 2026 yılında işte düğün yapacak, altın borcu olan, altın yatırımı için fırsat kollayanlara yine bir fırsat verecektir. Ama elinde altın bulunduran yatırımcısına eğer nakide ihtiyacınız yoksa, ev almayacaksın, araba almayacaksın, beklemeye devam et. Yine elindeki altını hazır bu kadar fiyatlar yükselmişken yine pasif gelir için değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Yine düşüş yönlü beklentimizi korumaya devam ediyoruz.
Yani o zaman şu an için elinde küçük yatırımcı ya da büyük yatırımcı fark etmez. Altın almayı düşünenlerin biraz beklemesi daha mı mantıklı?
Şöyle, birinci manipülasyonu yukarı yönlü yapmışlardı. 4282 dolar seviyesine kadar yükselmişti.
Hı.
İkinci dalga manipülasyona hazır olmak lazım. Burada da düşüş yönlü bir fiyatlama manipülasyonu yapabilirler. Dikkatli olmakta fayda var. Şu anda her ne kadar 3960 dolar seviyesinde olsa da yine de yüksek. Orada 3800 dolar destek seviyesi var. Yani buraların öyle ya da böyle yıl sonuna kadar test edilmesi gerekiyor. O yüzden biraz daha beklemekte fayda var. Biraz daha birikimlere bu tarafa kaydırabilirsiniz. Biraz daha tasarrufu altın tarafına kaydırabilirsiniz. Genelde çok harcama yapan yatırımcısının biraz daha altında ilgilenmesi lazım. Çünkü 2026 yılında yine savaşların, ekonomik krizlerin, anlaşma haberlerinin o biraz daha sekteye uğradığı bir dönem bizi bekliyor. Özellikle 2026 yılında yine başta Amerika Merkez Bankası Fed'in 5 kez faiz indirimi olasılığı güçlü.
O yüzden bu gelişmeler altın fiyatlarını yine önümüzdeki yıl destekleyecektir. Önce o fazla bir getiri vardı, agresif bir yükseliş vardı. Onun bir sağlıklı bir şekilde normalleşmesi lazım. Bu normalleşme geçen hafta başladı ama biraz daha devam etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ondan sonra yine vatandaşlarımıza, özellikle altın borcu olanlara neler yapması gerektiği konusunda uyarılarımızı tekrar edeceğiz.
Peki altın borcu haricinde şimdi bazı sorular da geliyor. Diyorlar ki belli bir miktar altınım var. İşte arabamı satıp ben bunu altına yatırmalı mıyım?
Evet.
Ya da işte altınımı bozdurup ev almalı mıyım sorusunu siz hep olumlu verdiğiniz için sormayacağım.
Evet, evet.
Bunu artık biliyoruz.
Evet.
Bozdurursanız hatta sadece bunun için bozdurun dediğiniz zamanlar da oldu. Önce ev, başınızı sokacak bir yuva örneğiniz var sizin.
Pasif gelir, evet.
Şimdi bu işte araç alım satımı, işte altında bunun kıyaslanması ya da altında daha korumacı bir ne bileyim düşünce var. Bu küçük yatırımcı için neler söylemek lazım? Yani ne olursa altınını bozdurmalı ya da ne olursa onu bozdurup da altın yapmalı gibi sorular geliyor farklı farklı. Ben onu ortaya karışık sormuş olayım.
Tabii. Yani şimdi Cansın Hanım, ben üzüldüğüm bir son bir aydır bir sahne var. Bu maalesef finansal okuryazarlık çok önemli.
Hı hı.
Özellikle panik alımları yaptıkları zaman, mesela kapalı çarşıda kuyruk var, piyasada altın yok, gram altın 6300 lira, ons altın 4282 dolar.
Evet.
Her ne kadar bekleyin, panik yapmayın uyarılarımız olsa da gördüğünüz gibi fiyatlar normalleşiyor. Ama bankadan kredi kullanarak, kredi kartından altın almak, taksitle altın almak, bunlar hoş şeyler değil.
Evet.
Bunlar insanı zarar ettiren şeylerdir. O yüzden panik yapmadan, borca girmeden, bankadan kredi yapmadan yatırım yapmak lazım, birikim yapmak lazım. Arabam var, çok da ihtiyacım yok. Bakın bunlar ayrı şeyler. Arabam var ama çok da ihtiyacım yok. İş yerinde servisim var, eşimin arabası var. Bir evde iki araba olmasını çok da karşıyım. Ama pasif geliri önemsediğim için elinizdeki belli bir miktar altını arabayla birleştirip yine altın yatırımı veya pasif gelirinizi tekrar 1+1 daire olarak yapabilirsiniz. Pasif gelir çünkü her geçen gün önemli olmaya devam ediyor. Bunu da finansman desteği malum, yani bankalardan direkt kredi kullanmak artık gereksiz.
Hı hı.
Çünkü kamunun destek verdiği özel şirketler, bankalar da var. %7 ile katılım desteğiyle bu nakitlere ulaşabiliyorsunuz. Bunları değerlendirmek lazım. Bu fırsatlar her zaman gelmez. Ben zaten Kasım ayı itibariyle önümüzdeki 6 ay boyunca bankaların artık müşterilerini sık sık arayacağını, kredi kullanmak ister misiniz, nakit ihtiyacınız var mı diye sorular sormaya başlayacağı bir dönemi şahsen bekliyorum. Ama öncelik şu, iki tane arabam var, birisi gereksiz veya araba almama gerek yok, elimde bir miktar altınım var. Pasif gelirim için 1+1 ev almalı mıyım sorusunun cevabı bende evet. Pasif gelir önemli, bunu önemsiyorum. En azından borca girmiş olursunuz, en azından TL olarak borçlanmış olursunuz, en azından TL olarak düzenli olarak borcunuzu ödeyerek bir mülk, bir gerçek varlık satın almış olursunuz.
Hı hı.
Bunları önemsiyorum ben.
Peki son başlığım gümüş. O da sizin bizlere sunduğunuz bir başlık oldu ama çok merak edilip konuşulmaya da başlandı.
Evet. Evet.
O da altın gibi bir iniş çıkış yaşadı. Altını bir takip etti.
Evet, evet, evet.
Nedir oradaki yatırımcının önemsemesi gereken, bir takip etmesi gereken son durum?
Yine 2 hafta önce manipülasyon fiyatlamasında ons gümüş tarafında 54 dolar, gram gümüş tarafında 74 lira seviyesini gördük ama bekleyin, bu fiyatlar çok yüksek uyarımız vardı.
Hı hı.
Şu anda gümüşün gram fiyatı 64 lira 54 kuruş seviyesinde. 62 lira seviyesine kadar gerilemişti, tekrar toparlandı. Burada tekrar 60 lira seviyesine kadar bir gerilemeden bahsedebiliriz. Yine ons tarafta 47-74 dolar seviyesi var. 54 dolar seviyelerinden buraya kadar geriledi. Bunlar da iyi rakamlardı. Burada da tekrar 45 dolar destek seviyesi yine çalışmaya devam edebilir. Belki 43-42 dolarlar var aşağıda. Yine buralar alım fırsatı olarak ön plana çıkıyor ama yine 2025 yılının şampiyonu gümüştü. Benim tahminimce, öngörüm şu yönde. Yine muhtemelen 2026 yılının şampiyonu gümüş olabilir diye tahmin ediyorum.
Hı.
Altın fiyatları 6.000 lira oldu, biriktiremiyoruz. İşte gümüşün gram fiyatı 65 lira. O yüzden altından fazla bir getirisi olan bir emtia. Piyasada fırsatlar hiçbir zaman biteceğini ben tahmin etmiyorum. O yüzden yatırımcılar bence birikimlerini çeşitlendirmeli, fırsatları değerlendirmeli. Fırsatlar hiçbir zaman bitmeyecektir. Modern teknoloji ve modern bir düzen var. Şu anda dünya farklı bir boyuta geçiyor.
Hı hı.
Yatırımları da o yüzden çeşitlendirmek lazım. Nadir toprak elementleri var, su hisseleri var. Bunlar bence geleceğin favori yatırım araçları olacak diye düşünüyorum.